Oz Büyücüsü 4. Bölüm. Ormanın İçinden. Birkaç saat geçtikten sonra yol engebeli bir hal aldı ve yürümek öyle güçleşti ki korkuluk ikide bir buralarda iyice düzensizleşen sarı taşlara takılıp tökezlemeye başladı. Taşlar bazen kırık ya da tümden eksikti. Bu çukurları Toto zıplayarak, Dorothy ise etrafından dolaşarak aşıyordu. Korkuluğa gelince beyni olmadığından dümdüz yürümeye devam ediyor, çukura düşerek boylu boyunca sert mi sert taşların üzerine seriliveriyordu. Neyse ki canı yanmıyordu da. Dorothy onu hemen kaldırıp yeniden ayaklarının üzerine durmasını sağlarken o da yaşadığı kazaya neşeyle gülen Dorothy'ye katılıyordu. Buralardaki çiftlikler hiç de daha öncekiler kadar bakımlı değildi. Ayrıca daha az ev ve daha az meyve ağacı vardı. Onlar ilerledikçe ülke daha kasvetli ve daha ıssız bir hal almaktaydı. Öğle vakti yol kenarına küçük bir derenin başına oturdular ve Dorothy sepetini açarak biraz ekmek çıkardı. Korkuluğa da bir parça uzattı ama o reddetti. "Hiç acıkmam," dedi. "Benim için büyük şans bu. Ne de olsa ağzım sadece boyayla çizilmiş ve yemek yiyebilmek için oraya bir delik açmaya kalkışsam, içime doldurulan samanlar dışarı dökülür. Bu da kafamın şeklini mahveder." Dorothy bunun doğru olduğunu hemen kavradı ve başını sallamakla yetinip ekmeğini yemeye devam etti. Dorothy yemeğini bitirdiğinde, "Bana kendinle ve geldiğin ülkeyle ilgili bir şeyler anlat," dedi Korkuluk ona. Dorothy de ona Kansas'ı, oradaki her şeyin ne kadar da gri olduğunu ve onu bu tuhaf Oz diyarına getiren hortumu anlattı. Korkuluk dikkatle dinleyip, "Neden bu güzel ülkeden ayrılıp da Kansas dediğin şu kupkuru, gri yere gitmek istediğini anlayamıyorum," dedi. "Beynin yok da ondan," diye cevap verdi küçük kız. "Evimiz ne kadar kasvetli ve gri olursa olsun, biz etten kemikten insanlar, çok güzel olsa bile başka bir yerde yaşamaktansa orada yaşamayı tercih ederiz. Ev gibisi yoktur." Korkuluk iç çekti. "Tabii anlayamam," dedi. "Sizin de kafalarınız benimki gibi samanla dolu olsaydı, herhalde hepiniz güzel yerlerde yaşardınız ve Kansas'ta hiç kimsecikler olmazdı. Beyniniz olmasa Kansas için büyük şans. Beyniniz olması Kansas için büyük şans."
Dinlenirken bana bir hikaye anlatır mısın?" diye sordu çocuk. Korkuluk ona sitemle baktı ve cevap verdi. "Öyle kısa zamandır hayattayım ki hiçbir şey bildiğim yok. Daha dün değil önceki gün yapıldım. O günden önce dünyada neler olduğundan haberim bile yok. Şansıma çiftçi kafamı yaptığında ilk iş kulaklarımı çizmek oldu da neler olup bittiğini duyabildim. Yanımda başka bir mançkin daha vardı ve ilk duyduğum şey çiftçinin şu sözleri oldu. "Sence kulakları nasıl oldu?" "Eğri," diye cevap verdi diğeri. "Aman boş ver," dedi çiftçi. "Kulak işte." Bu söylediği yalan da değildi hani. "Şimdi gözlerini yapacağım," dedi çiftçi. Derken sağ gözümü boyamaya koyuldu ve bitirdiği anda kendimi büyük bir merakla ona ve etrafımdaki her şeye bakarken buldum. Dünyayı ilk gördüğüm an buydu. "Pek de güzel bir göz oldu," diye belirtti çiftçiyi izlemekte olan Munchkin. "Mavi, gözler için en güzel renktir. Sanırım diğerini biraz daha büyük yapacağım," dedi çiftçi ve ikinci gözü bitirdiğinde öncekine göre çok daha iyi görebiliyordum. Ardından burnumu ve ağzımı yaptı ama konuşmadım. Çünkü bir ağzın ne işe yaradığını bilmiyordum henüz. Gövdemi, kollarım ve bacaklarımı yapmalarını izleyerek eğlendim ve nihayet kafamı bedenime taktıklarında pek gururlandım. Diğer herkes gibi bir insan olduğumu sanıyordum. "Kargaları korkutmaya yeter," dedi çiftçi. "Aynı insana benziyor." "İnsan değil mi zaten?" dedi diğeri. Ben de onunla aynı fikirdeydim doğrusu. Çiftçi beni kolunun altına alıp mısır tarlasına taşıdı ve beni bulduğun yere uzun bir direğin üzerine yerleştirdi. Çok geçmeden de arkadaşıyla birlikte yürüyüp giderek beni yalnız bıraktı. Böyle terk edilmek hiç hoşuma gitmedi. Ben de peşlerinden gitmeyi denedim ama ayaklarım bir türlü yere değmiyordu ve o direğin üstünde durmak zorunda kaldım. Yapayalnız bir hayat yaşıyordum. Daha biraz önce yapıldığımdan düşünecek bir şeyim de yoktu. Mısır tarlasına bir sürü kargayla başka kuşlar geldi ama beni görür görmez bir mançkin olduğumu sanarak uçup gittiler. Bu pek hoşuma gitti. Çok önemli biri olduğumu hissetmeme neden oldu. Bir ara yaşlı bir karga geçti yanımdan. Bana dikkatle baktıktan sonra da omzuma konup şöyle dedi. "Şu çiftçi çok acemice bir yöntemle beni kandırabileceğini mi sandı acaba? Aklı olan her karga içinin samanla dolu olduğunu anlar." Derken ayaklarıma konup istediği kadar mısır yedi. Ona bir zarar vermediğimi gören diğer kuşlar da mısır yemeye geldi ve çok geçmeden bir sürü kuş etrafıma üşüştü.
Buna üzülmüştüm. Ne de olsa pek de iyi bir korkuluk olmadığımı gösteriyordu. Ama yaşlı karga, "Kafanda beynin olsaydı sen de en az onlar kadar iyi bir adam olurdun. Hatta bazılarından daha iyi bir adam olurdun. Bu dünyada sahip olmaya değecek tek şey beyindir. Karga da olsan, insan da," diyerek beni teselli etti. Kargalar gittikten sonra düşünüp taşındım ve beyin sahibi olmayı denemeye karar verdim. Şansıma sen geldin ve beni o direğin üzerinden aldın. Hem söylediklerine bakılırsa Zümrüt şehire gider gitmez muhteşem Oz'un bana beyin vereceğinden eminim. Umarım, dedi Dorothy ciddiyetle. Belli ki bunu çok istiyorsun. Evet, çok istiyorum, diye cevap verdi Korkuluk. Aptal olduğumu bilmek öyle tatsız bir his ki. Küçük kız, öyleyse gidelim, dedi ve sepeti Korkuluk'a uzattı. Artık yol kenarında çit falan yoktu. Arazi ise taşlık ve işlenmemişti. Akşama doğru büyük bir ormana vardılar. Ağaçlar öyle kocaman ve sıktı ki dalları sarı taşlı yolun üzerinde birleşiyordu. Dallar güneş ışığını engellediğinden ağaçların altı neredeyse karanlıktı. Ama yolcular durmayıp ormanın derinliklerine doğru ilerlemeye devam ettiler. Ormanın girişi olduğuna göre çıkışı da olmak zorunda, dedi Korkuluk. Zümrüt şehir de yolun diğer ucunda olduğuna göre yol bizi nereye götürürse oraya gitmeliyiz. Bunu kim olsa anlar, dedi Dorothy. Elbette, ben de bu yüzden anladım ya, diye cevap verdi Korkuluk. Bunu anlamak beyin gerektirseydi böyle söylemem mümkün olmazdı. Bir saat kadar sonra hava karardı ve kendilerini karanlıkta sendeleyerek ilerlerken buldular. Dorothy hiçbir şey göremiyordu ama bazı köpekler karanlıkta oldukça iyi görebildiğinden Toto hala görebiliyordu. Korkuluk ise gündüz nasıl görüyorsa öyle görebildiğini bildirdi. Böylece Dorothy Korkuluk'un koluna girdi ve bu şekilde gayet rahat ilerlemeyi başardılar. Bir ev ya da geceyi geçirebileceğimiz herhangi bir yer görürsen, dedi Dorothy, bana söylemelisin çünkü karanlıkta yürümek çok rahatsız edici. Korkuluk çok geçmeden durdu. Sağımızda küçük bir kulübe görüyorum, dedi. Dal parçaları ve kütüklerden yapılmış. Oraya gidelim mi? Evet, elbette, diye cevap verdi çocuk. Çok yoruldum. Böylelikle Korkuluk ağaçların arasından geçerken ona yol gösterdi ve sonunda kulübeye vardılar. Dorothy içeri girince köşede kuru yapraklardan oluşan bir yatak gördü. Hemen yatağa uzandı ve çok geçmeden yanında Toto'yla derin bir uykuya daldı. Hiç yorulmayan Korkuluk ise başka bir köşede durup sabırla sabahın gelmesini bekledi.